Peki hocam, Piri Reis'in mesela haritasında Amerika kıtası, işte kutuplar, ekvator falan hepsi çizilmiş durumda.
Evet. Hı hı.
Peki bizim denizcilerimiz okyanusa neden açılmadı? Coğrafi keşifleri neden yapmadılar?
Evet. Madem bu kadar okyanus hakkında bilgiye sahiptiniz, neden Osmanlı okyanusa açılmadı ve Amerika'ya gitmedi? Aslında biz günümüzde hala bazı insanlar bunu tartışıyor olabilir. Hatta bazı popüler kültürde, bazı video oyunlarında vesaire işte Osmanlıları Amerika'da işte gösteren bazı oyunlar falan da var. Bunu örnek olarak Age of Empires üç oyunu verebiliriz. İşte Osmanlılar Amerika'ya gitti, orada işte bazı koloniler oluşturdular gibi böyle bazı şeyler. Ya tabii bunu hiç bilmeyenler ve direkt oyunu oynayanlar böyle sanabilir ama böyle bir şey tabii ki yok. Osmanlıların Amerika'da bir kolonisi yoktu. Amerika'ya da gitmediler. Bir kere Kemal Reis ve amcası olur Piri Reis'in. Piri Reis ve Kemal Reis'in işte tayfalarıyla beraber gittikleri vesaire söyleniyor ama çok yani kesin bir şey değil. Oradaki bu arada kıyılar çok ayrıntılı bir şekilde gösterilmiş ama bu şu şekilde de başarılmış olabilir. O dönemin işte teknolojik aletleriyle usturlap, pusula vesairenin el verdiği ölçülerde, pergelin vesaire el verdiği ölçülerde bir harita çizmişliği evet var Piri Reis'in ama bu haritaları çizerken başka haritalardan da faydalanıyor. Yani kendisi bizzat gidip işte bakayım burada ne var, Küba şu tarafta kalsa falan gibi işte değil o haritalar. Biraz başka haritalardan da yararlanıyor ve bu haritaların tabii çizilmesi yıllar alıyor. Yani sadece gezerek işte çizilmiş değil, aynı zamanda oturup masa başında çizilmiş haritalardan bahsedebiliriz biz. Assassin's Creed Revelations oyununda Piri Reis'in harita çizdiğini de bizzat görebilirsiniz. Oyunu oynarsanız orada en azından hani masa başında olarak göstermiş. Tabii bu bir video oyunudur ama yani en azından o sahne çok doğru. İşte bir masanın başında bir yaşlı bir adam, yani kaç yaşına gelmiş hala haritalarda işte ceylan derisine bir şeyler yazıyor, çiziyor falan. Doğru, böyle yapılıyordu. Yani öyle bir anda oluşturulan şeyler değil. Peki neden gitmediler Amerika'ya? Çünkü o zamanlar Amerika'ya giden insanlar zaten aslında büyük bir macera peşinde koşuyorlardı. Yani aslında Amerika'ya da gitmiyorlardı. Hindistan'a farklı bir açıdan Hindistan'a ulaşmaya çalışıyorlardı ki Osmanlıların Hindistan'la bağlantısı zaten vardı. Hindistan'dan işte düşünün bir gemi, yani coğrafi bilginizde az buçuk kafanızda oluşturduğunuz haritayla işte Hindistan'dan bir gemi çıkardığınız zaman işte Hint Okyanusu'ndan çıksın, işte Arap Yarımadası'na doğru gelsin, Kızıldeniz'den girsin, Mısır'a kadar gidebiliyor. Ve Mısır'a gittikten sonra da oradan kervanlar yoluyla işte ne bileyim Mısır'ı geçtikten sonra işte bir şekilde çölü vesaire tekrar gemileri atlayıp Akdeniz'den bu yükü veya bu baharat ve herhangi her türlü malzemeyi Osmanlılar zaten edinebiliyor. Yani Osmanlıların Hindistan'a bağlantısı var. Yani şöyle düşünmemek lazım, işte Osmanlılar Amerika'ya niye gitmedi? Ya Amerika'nın Amerikalı olduğunu zaten o zamanlar ki hani çok bilmiyorlardı. Veya o çizilen haritalar da işte ne bileyim direkt bin dört yüz doksanlardan önce çok hani yok, yaygın değil. Yani o Amerika illaki o yeni kıtanın bulunması ve yaygınlaşması yine de hani o, var böyle bir olay yani. Amerika'dan herkes o kadar da hani diyorlar işte bazen işte Amerika'nın olduğunu zaten Müslüman bilim adamları biliyordu ki ama işte ne kadarı ve ne kadar eminler. Yani oraya her türlü bir giden insan olmadığı için veya gidilen zaman çok çok öncelerde kaldığı için İnsanlar bir şekilde Amerika'dan o kadar emin değil ama şundan eminler. Hindistan diye bir yer var ve dünya yuvarlak olduğu için batıya gidince Hindistan'a varabiliyorsun ama Osmanlılar zaten Hindistan'la bağlantı içerisindeydiler. Yani Hindistan'ın haberleri vardı. Hatta Osmanlıların kalkıp da dünyayı şöyle dolaşıp Hindistan'a tam tersi taraftan gitmeleri çok saçma olurdu yani. Zaten karayoluyla bile olsa kısmen Mısır'ı geçmek o kadar da artık o kadar da zor değil. Ve Amerika'ya bir şekilde tesadüfen varmış olan Avrupalılar bir zaman sonra burada tabii işte hepimizin duyduğu gibi işte kakao, işte işte mısır, patates, soğan vesaire, e, vanilya, neyse artık şeker, daha çok ilk başlarda pamuk tabii yani tabii bu saydığım şeyler birazcık daha <laughs> sonra geliyor. Yani kimin kakaoya ihtiyacı olur? Yani her şeyden önce pamuk, şeker vesaire bunların ticareti yapılıyor da Osmanlı'nın zaten o zamanlar hani çok büyük bir ihtiyacı yok böyle Amerika gibi büyük bir pazara. Yani çünkü zaten e, bir kere Akdeniz'i geçmek, düşünün Osmanlı yani kafanızda canlandırın o haritayı. Doğudan kalkıp bir geminin birçok korsanı atlatıp da işte İber Yarımadası'nda Cebeli Tarık'ı da geçip Amerika'ya ulaşması zaten sonra Amerika'nın artık keşfedildikten sonra bile aslında o kadar kolay bir şey değil. Çünkü korsanlar var. Akdeniz korsan yuvası. Yani işte bazen deniyor Türk işte bir Akdeniz bir Türk gölüydü vesaire. Yani hiçbir zaman aslında öyle olmadı. Çünkü korsanlar her zaman var ve korsanları hani tam olarak hiçbir zaman o kadar kolay takip edemiyorsun. Korsan yani bu bugün burada yarın başka bir yerde olabilir ve sürekli bir tehdit aslında. O yüzden aslında büyük de bir risk Osmanlı'nın Amerika'ya gemi göndermesi vesaire. Ama gemilerin işte teknolojisinin yeterli olmamasından dolayı gibi bir durum yok. Yani her zaman için denize açılacak gemi bulunabilir. Yani bunun için ne gereklidir? İşte bir yelkenli gemi ki Osmanlı'nın var. İşte belli miktarda peksimet, işte belli miktarda işte yiyecek, giyecek, aba, aba kumaşı, işte kalın kumaş. Daha çok Osmanlılar bunu kullanıyorlar. Gemilerinde işte esir alırlarsa esirlere giydiriyorlar. Veya kendi üzerlerinde kıyafet illaki eski çünkü yağmur, soğuk, güneş vesaire derken kıyafet ihtiyaçları doğabiliyor. İşte gemideki mutfak ki her zaman olur, bir mutfak olur. İşte askere belli miktarda işte pirinç, un, mercimek verilebilir, peksimet verilir vesaire. Bunun gibi ihtiyaçları falan olabilir. Bunlar da Osmanlı Devleti zaten zamanında karşılanıyordu vesaire. Yani Osmanlı'nın aslında Amerika'ya ulaşmaması teknik imkansızlıklardan dolayı falan değil. Yani bu bir aslında o zamanki padişahın vesaire.
Gerek duyulmamış yani, değil mi?
Evet, birazcık da öyle. Yani sonuçta şöyle de düşünün. Osmanlı Devleti koca bir devlet yani ve bir tane imparatoru var ama Avrupa'da birçok küçük küçük birçok yapı var. Bunlar birbirleriyle sürekli rekabet içerisinde. Ama mesela Osmanlı Devleti zamanında işte ne bileyim bir atıyorum. Ama Osmanlı egemenliği tamamladıktan sonra şöyle bir şey olabilir mi? Yani Anadolu'nun bir ucundan tut hani Muğla'daki bir adamla hani Kars'taki bir adamın ne derdi olabilir? Birbirlerinden haberi bile yok ki bunlar bir devlet kurup birbirleriyle mücadele etsin. Ama Avrupa'da küçük bir alana sıkışmış birçok devlet görüyoruz. İtalya zaten girintili çıkıntılı, işte Fransa'sı olsun, İspanya'sı olsun vesaire, Portekiz olsun. İşte Almanların işte ne bileyim küçük küçük birçok devleti ki Almanlar siyasi birliğini bin sekiz yüz yetmiş bir gibi çok geç bir tarihte tamamladı. Bu kadar rekabetin olduğu bir yerde insanların elbette yeni pazarlar bulmaya çalışması, birbirleriyle mücadele etmesi vesaire için ya birçok farklı zihniyetin, kafanın bulunması. Yani işte biliyorsun kaç tane mezhep var, işte Protestanlık falan Almanya'da çıktı vesaire. Burada birçok mücadele olduğu için insanları tabii orada birbirleriyle mücadele ederken Amerika'ya gitmesi, yeni bir pazar bulmaya çalışması veya işte Hindistan'a gitmeye çalışması aslında çok anlaşılabilir bir durum. Ama Osmanlı Devleti zaten kendi içinde büyük bir parça olduğu için yani bu ancak padişahın muhtemelen kararıyla ve mührüyle, işte imzasıyla vesaire isteğiyle olabilirdi ki padişah da tabii ki kimle mücadele edecek? Zaten en güçlü en güçlü kişi o. Böyle bir hevese atılmamış olabilir. Çünkü çok fazla bir mücadele yok Osmanlı Devleti'nin kendi içerisinde. Ama Avrupa'da küçük bir ortamda birçok derebeyinin, kralın vesaire birbirleriyle mücadele ettiğini görüyoruz. Hani hep deniyor ya işte Osmanlı Devleti topu işte kaleleri yıkmak için hani kullanılabileceğini buldu. Ondan sonra bütün krallıklar, şeyler, işte küçük derebeylikleri gitti, krallıklar oluştu. Hayır, o kadar da kolay değil o. Bir kralın yani ne kadar merkeziyetçi olabilir maksimum yani birçok derebey vesaire hala bulunuyor. Bugün İspanya'da hala işte özerk bölgeler olsun vesaire. Yani böyle birçok durum var. Ama Osmanlı Devleti'nde demek ki bu kadar kendi içerisinde rekabet yoktu. Osmanlılar okyanusa neden gidemedi? Genelde şey derler işte Osmanlıların işte okyanus aşabilecek gemileri yoktu. Ya bana da işte zamanında lisede falan ben duyardım. Benim de kulağıma gelirdi. Ya nasıl yoktu? Koca Osmanlı Devleti'nin yani gemisi yok muydu hani okyanus açılsın falan. Tabii ki vardı. Ben de şimdilerde okuduğum kitaplarda da görüyorum. Osmanlılar'da yelkenli gemi var. Kalyon tipi gemi Osmanlılar'da var. Yok değil. Yani kalyon tipi işte sadece Avrupalılarda vardır. İşte yüksek bordalı gemileriyle böyle istedikleri yerlere açıldılar gittiler. Hayır. Hatta Amerika'ya ilk varan üç gemi Nina, Pinta, Santa Maria, bu üç İspanyol gemisi. Kristof Kolomb'un gittiği işte gemiler vesaire. Bunlar da şey gemiler değildi. Okyanusu öyle çok iyi işte açılabilen vesaire böyle yüksek bordalı sağlam gemiler değildi. Yani Karavela tipi dediğimiz daha çok Portekiz ve İspanyolların kullandığı, bizim gemiler Osmanlılar zamanında kullanılan gemilere yakın gemilerdi. Osmanlılar peki neden çok kullanmadılar kalyonu? Rüzgar gücüyle daha çok giden, rüzgar gücüne daha çok odaklanan gemileri kullanmadılar. Çünkü Akdeniz durgun bir yer. Akdeniz'de o kadar rüzgar esmiyor. Dolayısıyla eğer bir sefer yapacaksan veya bir yerden bir yere ticaret veya haberleşme için ki gideceksen, ki haberleşme ticaret için de gemiler çok kullanılıyor. Yani bir haber Mısır'dan işte ne bileyim İstanbul'a gemi yoluyla daha hızlı gidebiliyor. Eğer forsan varsa ve kürek çekebiliyorlarsa. <laughs> Kürek çekebilmeleri lazım. Osmanlılar'da kalyon vardı ama daha çok ulaştırma için kullanılıyordu. Yani seferlerde mesela işte Girit seferine, işte Kıbrıs seferine gidilecek. Yük taşıyacak gemiler genelde kalyon tipi gemiler oluyordu ki rüzgarla belli bir zaman sonra artık belli hıza ulaşınca gemi durmadan gidebiliyordu. Ama iyi manevra kabiliyeti olmadığı için seferlerde çok kullanılmıyordu. Yani Osmanlı daha çok seferlerde kullandığı gemileri kürekli, çektiri tarzı gemilerden tercih ediyordu. Ama işte ne bileyim taşımacılık için kullandığı gemilerde kalyon tercih ediyordu. Osmanlılar'da kalyon var, yelkenli gemi var. Bu teknolojiye de sahipler. Cenevizlerden öğrendikleri bilgilerle gemi yapım bilgisine sahipler. Bu yüzden aslında yelkenli ve yüksek bordalı gemileri de var.